Selamünaleyküm bacılarım. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Evimize, kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabiş bugün sizlere balık pişiriyor. Şöyle açtım. Balık aldıydık, balık pişiriyor. Hani normalde çok sağlıklı balık. Haftada bir kere yiyeceğim de biz ayda da bir yemeği yok. İyi Behlül.
Ne?
Balığı almaya gidemiyor. Yeri uzak.
Balığı kışın yiyeceğiz.
Kışın yiyeceğim balığı. Şöyle balığı kızartıp fırınlayacağım. Bayağı da bu kızarmış. Şöyle uzaktan çekim yapıyorum telefonuma, ekranıma, kamerama. Yağ sıçramasın yoksa çekim yapamam. Bunu ben bir döndüreyim. Balık döndürmeye bizim şeyimiz var mıydı ki?
Nasıl yok mu?
Maşa. Şöyle hemen çevirdim. Şöyle şu kullandığım un. Şunu da ayırdım. O da balık kokmasın diye. Şurada da fırınlayacağım ya tepsinin içine. Ne soğanı Behlül bu?
Arpacık şu an.
Arpacık soğanlar, kızarmış biber, mantar, bol sarımsaklı fırınlayacağım şimdi ben bunu. Çok güzel olur. Siz de yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Emine de bir yandan da salata yapıyor.
Benim niye alacağım size?
Bu da ağlıyor.
Sağ ondan da.
Ağlama ağlama. Allah ağlatmasın. Küçük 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 erinmeden doğruyor öyle.
Hadi yandım ana.
Ben o balığı hemen fırınlayayım artık.
Tamam yeter bu soğan.
Tamam.
Of yandım anam.
Hiçbir şey koymayacağım. Sadece buna tuz atacağım, fırınlayacağım. Domates yapmıyorum içine.
Yapacağız yapacağız.
Aa, domates yapacağım. Hadi o zaman ben domatesimi doğrayayım. Şöyle fırına verdim. Fırına neyi verdim? Balığı hemen vermedim. Bunun içinde domates, biber, sarımsak, mantar var. Tuzladım, yağladım. Üstüne de yağlı kağıdını serdim. Bunu fırına verdim. Bu da kızarttım bunu da. Bunu da birazdan üzerine koyacağım. Biraz öyle fırınlayacağım. Bunlar yanık değil. Biraz kabuğu.
O şey kabuklu derisi. Bir şey olmaz ondan zaten.
Derisi şitti. Bir şey olmaz ondan. Zaten derisini yemiyorlar. Ben severim. Tavuğun derisini de severim. Balığın derisini de <laughs> severim ben. O birazcık pişsin. Bunu da hemen fırına verip 5-10 dakikada beraber pişireceğim. Bugün menümüzde balık var. Çorba da yapacağım. Çorbaya vakit kalmadı. Vakit geçti.
Ha, ne oldu? Tüpümüz bitti. Beklenmedik bir şey. Tüp bitince bizde hemen şöyle küçük tüpümüz var.
Aslında çalışıyor normalde biliyor musun?
Onu koyduk. Doğalgazımız bağlandı da.
Bağlantı çalışıyor, o bağlan onu bağladık bizim bağlantı.
He. O bağlatılacak. Şöyle balıklarımız kızarıyor. Hele ki ilk yardımımız da var. Hemen yetişti ilk yardımımız. Şöyle milan gazımızı da sildim biraz önce. Bir de nohut pişirdim şöyle. Çorbalarda, pilavlarda kullanayım diye dolaba atacağım bunu. Bir güzel pişmiş, bir güzel pişmiş böyle pamuklar gibi olmuş yani. İnanın böyle pişer mi? Hayret. Şeyde Cafi abla de çok güzel pişiyormuş ya. 450 liraymış. Şinik dediğimizde 8 kilo alıyor.
Ne yap? Ama biliyorum canım, işini bilmez onlar mı?
O da taze nohut. Bu da taze ama geçen sene aldım ben bunu. O kadar çok güzel pişiyor ki anlatamam.
Kızlar mı? Bunlar
Pamuklar gibi olmuş. Poşetleyip dolaba atacağım. Elime aldığım zaman arayıp da bulmam lazım. İyi oluyor böyle. Yarın nasip olursa çorba yapacağım önce. Nohut, şehriye, köfte. Güzel oluyor çorbası.
buraya baktın mı aşağı?
Hiç bakmadım oraya. Şimdi bunu hemen koyalım tepsiye. Tepside pişsin. Evet bacılarım pek güzel pişmiş. Şöyle mantarlı annem kızarmış. İyice nazım. Şöyle yer aç. Balıklarımızı koy. Bir de 5 dakika balığıyla fırınlansın. O şu sarımsağın kokusu, mantarın kokusu anlatılmaz. Yaşanır Behlül. Yağlar nerelere sıçratıyorsun? Daha yeni sildim ben oraları.
Tamam, özür dilerim hatun.
Balığın kokusu gitsin diye. Niye elinden koyuyorsun la? Elinde ne ya?
Ne bileyim maşa.
Ana. Allah'ım.
Allah'ım ya Rabbim de.
Yani biz yiyecek ama yine de elinden koymasın, olmaz.
Olsun, biz yiyecek canım, bir şey olmaz ya, ne olacak?
Yo yo hayır.
Bunlar şöyle arasında dursun.
Behlül'le iddiaya girdik. Ben dedim 7 tane balık var. Bu dedi 8 tane balık var. İddiayı kim kazandı? Tabii ki Rabiş kazandı. Çünkü biliyorum yani.
Evet, kandırmış beni.
Sayıyorum, bu sayıyor. 8 çıkıyor. Ben sayıyorum.
Beni kandırmış Rabiş.
7 çıkıyor. Vallahi kandırmadım. Lan nasıl sayıyorsun? Nasıl gözüm şu öyle? Sayıyorsun ya.
Ben de bilmiyorum ki nasıl bir göz.
Estağfurullah ya Rabbim yani. Gerçek diyorum bak sayıyorsun. Cacık ediyorsun, ne örüyorsun la? Mantarları neyim?
Mantarlar sağlam da domatesler pişmiş zaten.
Finish.
Kazana olmuş.
Biz hepimiz şimdi bekliyor. Acıktık.
Neyse sonra şit devam edelim.
Kedinin ciğeri beklediği gibi, ciğerci kedisi gibi.
Tamam mı?
Ne?
Biraz şit. Şunları ayarlayalım.
He, sonra mı devam edelim? Ayarla o zaman hadi. Evet bacılarım bitti. Şöyle süsledik. Daha uğraşıyor öyle aşçımız. Aşçımız Behlül Orhan. Bize afiyet olsun. Fırına yeniden gidiyor bu.
Ellerine sağlık. Evet bacılarım, balığımız pişti. Şöyle tepsiyle yiyor. Ayrı ayrı tabaklara koysam da olurdu da. Hepsine kokusu bulaşmasın diye. Yanına da güzel bir salata. Bize afiyet olsun. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Lokum gibi pişti bir balık. Eminem pek acıkmış. Ekmek açıyor öyle. Bacılarım biz yemeğimizi yedik, balığımızı yedik. Bize afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Canı çekenler, canı isteyenler. Kapının önünden biberci geçiyormuş. Salçalı biber geldi, salçalı biber geldi seslenirken biz de çıktık. Şöyle çok güzel etli etli biberler. Şöyle maşallah. Sevdim vallahi, iyi iyi biberler. Şöyle bakın hele koca koca. Aldım iki torba. Torbası çok küçük de. 400 liraymış torbası. İki torba da aldık. Bugün bunları Allah nasip ederse yıkayacağım. Temizleyeceğim. Ondan sonra sabahına çektirip geleceğim. İki leğene koyarım. Üstünü de sıkı sıkı örterim tüllerinden. Onu öyle yerik inşallah. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Şöyle bunlar da telizleri ufak ufak. Ama akşam yıkayayım. Şimdi vakit geçti zaten. Vallahi her şey ateş pahası olmuş. Öyle çok pahalı ki. Kilo olarak ne kadar olduğunu bilmiyorum. Adam diyor biz kilo ile almadık diyor. Kaç kilo diyor? 20 kilo diyor ama 20 kilo yoktur içinde. Adam da ton hesabı almış. Hesap yani hesabı ton hesabı almış. Kamyonu doldurmuşmuş, bitirmişler. Bu da bize nasip oldu. Son iki tane varmış. Onu da biz aldık. Bunu temizleyeceğim. Önce yıkayacağım. Ondan sonra temizleyeceğim. Ondan sonra çektirip geleceğim. Tuzunu atacağım. Güneşte kuruyacak azar azar. Yıkadığımız biberleri şöyle çocuklarımla temizliyorum. Tertemiz tohumlarını alıyorum. Pasaklarını da şuraya yere attım. Şöyle burayı süpüreceğim yine. Sileceğim, süpüreceğim. Şunlar şöyle içi kurtlu olanlar. Bunları bazıları böyle hiç yıkayıp içini temizlemeden çektiriyorlarmış.
İçinde daha var onun.
İçini temizlemezsen böyle oluyor.
Biliyorum biliyorum.
İçinde kurt var bunların. Hepsinde değil. Bazen ara ara kurt var. Şöyle bacılarım, ne yediğinize dikkat edin. O yüzden mutlaka temizleyin. Temizlemeden götürmeyin çektirmeye. Şöyle yıkadım biberlerimi gümüş gibi. Bunlar çocuklar çırptığı için Kayra, ben, Emine temizliyor. Behlül de sınava çalışıyor. Ehliyet sınavına çalışıyor. Ehliyet alacak inşallah, ehliyet yazıldı. Ay sırtım. Saat gece 11 oldu. Acayip yorulduk. Bitiremedik daha. Akşam namazdan sonra başladık. İyi alın annem tohumlarını. İncecik çekiyor makinede gittiğimiz yer. Bunların tohumunu alayım da. Yeni seneye Allah nasip ederse suyumuz suvatımız olursa ekerik yine inşallah.
O üç tane kaldı.
Bahçede de var kızaran biberlerden. Onları da acılı sos. Ondan sonra yine salça, başka bir şey yapılacak yani malzeme çok yapılacak. Dediğim gibi tertemiz yıkadım. Şimdi ayıklıyorum. Sabaha çektirir herhalde. Vakit geçti artık. Sabah çektirecek. Sabah Allah nasip ederse soğan sökeceğim daha bir de. Yarın yağış varmış. Yağmur geliyormuş. O yüzden yağmur değmeden çitmemiz lazım. Soğanı sökmemiz lazım inşallah. Emoş bir kova daha doldur gel annem. Şurada karşıda ileğenimin içinde şey var. Şöyle. O telizin altında.
Tamam.
Bak kızım. Doldur da bir an önce bitirelim. Şöyle bacılarım, biberi biz bitirdik. Tertemiz ittik. Şuralar temizlenecek şimdi. Şunlar da kurtlu olan biberler. 4 tanesinde kurt vardı. Rabiş nasıl gördün geceyle derseniz. Şöyle şu kapıya şöyle bir lamba taktık. Işıl ışıl oldu, güpe gündüz gibi oldu. Buraları sileyim süpüreyim. Gecenin bir yarısı oldu, saat 12 oldu. Eve girecek Allah nasip ederse. Sabahta 6'da kalkacak yine Allah nasip ederse tabii ki sözümüz sağla. Bunları çektirip gelecek. Soğan sökecek. Yarın yağmur yağacakmış. Bakalım bir. İnşallah yağar hayırlısı. Tekrardan hayırlı sabahlarınız olsun. Bugün güne şöyle soğan sökmeye başladık. Sabah erkenden kalktım. Soğan söküyorum. Bugün yağmur yağacakmış. Yağmur değmeden soğanı sökeyim. Daha salçayı da çektirmedim. Salçamı da biberlerini serdim. Şöyle soğanımız pek öyle ağım şahım büyümemiş de yine de iyi. Bir tane doğrayacağımıza iki tane doğrarız yemeklere. Görüyorsunuz soğanlarımızı. Maşallah ama taş gibi. Daha geçen senenin soğanları yeni hosalmış. Onlar da atılacak bir kovanayım soğan kalmış. İçi hos böyle iri iri ama içinde hiçbir öz yok. Hiçbir şey kalmamış. Şöyle suyumu da getirdim. Çocuklar evde uyuyor. Önce otlarını yoluyorum. Şöyle arkaya koyuyorum otlarını, yolduğum otları. Ondan sonra soğanı yoluyorum azar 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 azar.
Bunlar çıkmayanları da keserden alıyorum. Bakın hele. Büyümemiş. Benimki yine bu kadar büyüdü. Annem yine halam yine hiç büyümedi. Soğan hastalandı bu sene erkenden. Hiç büyümedi. Böyle otun içinden çıkarıp alacağım. Otunu da temizleyeyim, ırı diyeyim. Bir yandan da çeşmeyi açtım. Yani çeşme, çişme. Çeşme deriz, çişme deriz de çeşme. Musluğu da açtım. Şu fasulyeye su gidiyor. Şu otlar ırı edilecek. Ortaya çıkacak fasulye de inşallah. Dölü yok, şeysi yok da yine de sulayayım. O zaman bana kolay gelsin. Bunu bitirip inşallah çocuklar uyanmadan eve gidersem kahvaltıdan sonra salçamı çektireceğim. Bugün Songül bacım da gelecek. Akşam konuştuk. Geleyim de bacım soğanımı sökeyim dedi. Ben de bir zahmet gel de sök o zaman dedim. Tamam dedi. Şöyle bahçemin öbür tarafı kurudu, şu tarafı. Şu fasulyenin olduğunun diğer taraflar. Kabak falan vardı orada biliyorsunuz. Bal kabağı doldurduydum. Bal kabağı demiştim. Çitleme kabağı doldurduydum. Onlar kurudu susuzluktan. Hemen 10 günde kurudu bayağı da su vermedim hemen kuruyor. O zaman bana kolay gelsin. Bir an önce soğanımı sökeyim. Bacılarım ben soğanımı bitirdim, söktüm. Eve götürdüm. Ondan sonra bir kahvaltımı yaptım. Behlül kahvaltımızı hazırlamış. Şöyle otlarını şöyle desteledim. Hazırladım ama soğanları da hemen eve götürdüm. Kimse görmesin. <laughs> Allah'ım soğanları diyorum eve götürdüm kimse görmesin diyorum. Videoya çekiyorum bir de. Songül bacım da çağırdıydım sabahına. Bu da zaten geleceğimiş. Bunlar da soğan söküyor. Şöyle. Bir ezan okundu. Ben eve gidiyorum. Birazdan geri geleceğim. Şöyle bunlar da bacımın soğanları. Maşallah bak neler. Nasıl iyi olmuş. Küllerini iyi kış bacım. Bir daha başına varma.
İyi ya. Sokmuş diyorum.
Yok bunlar alacak bunlar.
Sokmuyor onlar.
Kabağımız kurudu Songül susuzluktan.
Hı.
Ha, su olmadığı için.
Sokmuyor.
Akşam bir pırasıya su verdik şöyle.
Kabakları.
Şuraya kadar anca geldi su. Orayı sulayamaz. Orası çok büyük. Bak hele mısırlar anayım nasıl kurudu bacılarım. Tıkır tıkır oldu Songül. 5-6 günde kurur muymuş anam?
Su olmayınca ne olacak?
Hemen kurudu.
Her şey suyla.
Ekmesem mi diyorum, ekmeyince de olmaz diyorum.
Hayır Eslem.
Otunu da böyle hak edemiyorum anam. Yalnız başımayım Rabia. Şu otlar neydi sorsanız. Yine de bu otun içinde iyi soğanlar büyümüş.
Kızdırma beni.
Anneminkine halamınki yok da Songül bacımınkine benimki olmuş. Gerçi onlarınkini de görmedim. Onlarınki de işte şöyle. Onları da ararsam gelirlerse onlar da söksünler. İnşallah. Eslem şurada asmada üzüm neyim var, oradan koparabilin kızım üzüm.
5 dakikaya geliyorum ben inşallah. Yeşil fasulyemiz, buna ben su tuttum. Otların içinden dolanıvereyim de o bari otlu olmasın. Eve bir gideyim size soğanlarımı da göstereyim. Haydi. Kimse görmesin, bahçeden götüreyim de. <laughs> Siz görün sadece. Vallahi bacılarım, biliyorum beni kınıyorsunuzdur şimdi. Rabi iş. O bahçenin her yanı niye öyle ot diye. O otunu hak demiyorum. Öyle bir şey ki toprak. Maşallah kuvvetli, her yanı ot, her yanı. Şöyle gideyim bir soğan da göstereyim hemen. Şöyle bu da benim soğanım. El arabanın dolusu. 3-4 kova alır herhalde el arabası da. Çok küçük değil, çok da büyük değil, iyi, ideal. Şöyle hastalıktan kurtardık biz bunu. Anca bu kadar oldu. Dökeceğim, kuruyacak da. Yağmur var dedim yani biraz önce yine söyledim videoda. Video başladı başlayalı söylüyorum. Yağmur var diye. Buraya su geliyor bizim, o yüzden sermedim. Bu da Songül bacımın motoru. Gideyim bakalım, evde kızlar var, Songül bacımın kızları var. O zaman videonun devamında görüşürüz. Evet bacılarım, soğanı söktük, bitirdik. 1 kilo kıskadan bir torba soğan çıktı. Tam 1 kiloydu ne Songül?
Hı hı. 10 kilo
1 kilo aldıydı Songül. Kaç kilo gelir Songül? 50 kilo gelir mi torba?
gelir. Belki de daha fazla. Bu biraz daha şey olur ya.
60 var mı kız?
Vardır.
1 kilo kıskadan 60 kilo soğan diyeyim. 1 kilo kıskadan 60 kilo soğan, maşallah maşallah, daha şurada kalmış. Tam Songül'ünki 1 kiloydu. Yani yalansız dolansız. Bacımcık çok al dedim. Yo bacım yeter 1 kilo bize dedi. Çok kız şey olur, soğan olurdu. Esnaf da dediği gibi maşallah Allah verdi. Çok da soğan oldu şöyle iri iri.
Ben geçen sene senden götürdüm iki kova.
He.
O daha yetti arttı bile.
He, geçen sene ekmedi, ek dedim. 2 kova ben verdim. Bu sene de kendi ekti. Doya doya ye, Allah azadına yemeği nasip etsin.
Herkese inşallah.
İşte şunlar da benim soğanlar. Bunlar da kıskalarımız. Söktüm kıskaları. Yani kıskanı abi içtirseniz soğanın küçüğü bayağı büyümüş yani, kıskalıktan çıkmış. Artık şey ne soğanıydı Songül?
Ne bir şey dedin ya sen.
<laughs> Bilmiyorum. Yemeklerin içine bütün bütün doğranıyor ya, o soğandan olmuş bu. Anne kıskanı gördün mü? Bak bir videoya bakarsan, Emine halam bakar da seni bilmiyorum. Kıska olmamış anneciğim. Büyümüş kıska. Ne anam? He, ikimize yap.
Ne?
Kıska olmamış, büyümüş yani. Çok olmuş ama <laughs> büyümüş.
Seçilir ya şimdi.
He, bilmiyorum.
Sağlıklı çıkar.
Soğanları, kıskaları söktük. İkindin oldu. Biberi daha çektirmedim ha, biliyor musunuz bacılarım? Vaktim kalmadı. Çok yoruldum. Bir ikindin okundu. Kahve içecek. Ondan sonra salçalığı çektiririm herhalde akşamda. Bakalım bir. O zaman videoyu bitireyim. Sizi en güzelinize, en güzeline emanet edeyim. Şöyle benim kıskamda, soğanımda, onu da söyleyeyim de öyle şey diyelim. Benim soğanım da 2 kiloydu. 2,5 kiloydu hatta. 100 liralık soğan aldıydım. 2,5 kilodan bu kadar. Benimki de bayağı 70 kilo, 80 kilo da benimki gelir. El arabanın dolusu benimki şöyle. Kuvalarla oldu bir de. Ama biz çok soğan tüketiyor. Bize anca yeter. Geçen sene 2 el araba dolusuydu. Bir el araba dolusunu yedik. Önce de eşe dosta verdim. Allah ağzına yemeği nasip etsin. Ben çok soğan kullanıyorum.
Dört tane değil miydi?
Geçen sene mi?
Dört arabaydı herhalde geçen sene seninki.
Yok, 2 araba değil miydi?
İki miydi? Ben de dört diye hatırlıyorum.
Bilmiyorum. Çoğudu geçen sene.
Çok oldu geçen sene senin.
Daha bir kovası duruyor da ufak şey etmiş. İçi hos almış. O zaman sizi en güzelinize, en güzeline emanet edeyim. Aynı dilim dönmüyor bugün. Her zaman dönmüyordu zaten. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Videomuzda kalın, kanalımızda kalın. Hoşça kalın.